İkinci soru Türk Vergi Sistemi ile ilgili şu şekilde. Gelir Vergisi Kanunu'na göre gelir unsurları üzerinden hesaplanan gelir vergisi kural olarak gelirin elde edildiği yılı izleyen takvim yılında vergilendirilmektedir. Bu kurala uymayan iki uygulama aşağıdaki seçeneklerin hangisinde birlikte verilmiştir? A. Kaynakta kesme, ihtiyati tahakkuk. B. Kaynakta kesme, geçici vergi. C. Geçici vergi ihtiyati tahakkuk. D. Götürü gider ihtiyati tahakkuk. E. Resen tarh, ikmalen tarh. Cevabı hemen verelim. B olacak. Kaynakta kesme ve geçici vergi uygulamaları genel kuralın soru gövdesinde verilmiş olan kuralın iki farklı uygulamasını teşkil etmektedir. Soru gövdesinde verilen bilgiden de anlaşılacağı üzere gelir vergisi prensip itibariyle yıllık, kural itibariyle yıllık e, tarh edilen, tahsil edilen bir vergidir. Cari yılın içinde bulunan yılın gelir vergisi kural olarak takip eden yılda beyan edilir ve ödenir. Türk vergi sisteminde genel kural budur. Bu genel kuralın iki farklı uygulamasından birincisi kaynakta kesme uygulaması, ikincisi geçici vergi uygulamasıdır. Neden arkadaşlar? Kaynakta kesme ay itibariyle yapılan bir uygulamadır. Bu ay yapılan kesintiler takip eden ay içerisinde beyan edilerek yatırılır, ödenir. Dolayısıyla aslında yıl içerisinde on iki defa e, vergileme yapılmaktadır. Peki geçici vergi uygulaması neden genel kuralın dışında e, görülebilir? Geçici vergi yılın dört eşit parçaya bölünmesi suretiyle yapılan bir uygulamadır. Birinci geçici vergi dönemi Ocak, Şubat, Mart aylarını içerisine alır. Bu dönemin, bu geçici vergi döneminin vergisi takip eden ikinci ayda beyan edilir, ödenir. Yani Ocak, Şubat, Mart aylarını içine alan birinci geçici vergi dönemi Mayıs ayı içerisinde beyan edilerek ödenir. Bu yönüyle de bu yönüyle de geçici vergi uygulaması genel kuralın dışında farklı bir uygulama olarak gösterilebilir. Arkadaşlar burada amacımız benzer bir soru ürete, üreterek çıkmış olan sorudaki kavramları izah etmek. Çıkmış olan soruların orijinaline siz bir şekilde ulaşıyorsunuz. Ben burada amacım size bilgi vermek. Dolayısıyla ilk önce geçici vergi nedir? Daha sonra kaynakta kesme nedir? Gelir vergisi kanunumuzu baz alarak bunları izah etmeye çalışacağım. Gelir vergisi kanunumuza göre kimler geçici vergi ödemek durumundadır? Ticari kazanç sahipleri ile serbest meslek erbabı geçici vergi ödemek durumundadır. Peki diğer kazanç unsurlarını elde edenler geçici vergi ödeyecek mi? Hayır arkadaşlar. Kanunun lafzı ortada. Örneğin gayrimenkul sermaye iradı sahipleri, menkul sermaye iradı sahipleri, ücretliler, diğer kazanç ve iratları elde edenler, zirai kazanç sahipleri geçici vergi ödemek durumunda değildirler. Ticari kazanç sahiplerinden ticari kazanç içerisinde yer alan basit usulde vergilendirilenler geçici vergi ödemezler. Aynı şekilde kırk ikinci madde kapsamına giren kazançlar geçici verginin haricinde tutulmuştur. kırk ikinci maddeden ne anlaşılır? Yıllara yaygın, yıllara sari inşaat onarım işi anlaşılır. Örneğin iki bin yirmi bir yılında başlayan bir inşaat iki bin yirmi iki yılına sarkmış ise, hatta daha da uzatalım iki bin yirmi üç yılında bitecek ise, bu durumda yıllara yaygın bir inşaat onarım işinden bahsedilir. İşte kırk ikinci madde kapsamına giren bu kazançlar üzerinden geçici vergi ödenmez. Noterlik görevini ifa ile mükellef olanların bu işlerden sağladıkları kazançlar da hariç tutulmuştur. Cari vergilendirme döneminin gelir vergisine mahsup edilmek üzere geçici vergi ödenmektedir. Yani ödenen geçici vergiler cari vergilendirme döneminin içinde bulunan vergilendirme döneminin gelir vergisine mahsup edilecektir. Gelir Vergisi Kanunu'nun ticari veya mesleki kazancın tespitine ilişkin hükümlerine göre ödenir bu vergi. İndirim ve istisnalar ile Vergi Usul Kanunu'nun değerlemeye ait hükümleri de dikkate alınır. Dönemi nedir? Kanunda belirlenen ilgili hesap döneminin altışar aylık kazançları ifadesi var. Altışar aylık kazançlar üzerinden denilmesine rağmen e, hemen bir sonraki paragrafta, fıkrada Cumhurbaşkanına geçici vergi dönemlerini üç aya indirme yetkisi verilmiştir. E, ve bu yetki e, tabii daha öncesinde Cumhurbaşkanlığı sisteminden öncesinde Bakanlar Kurulu'na ait idi. Kullanılmıştır. üç aya indirilmiştir bu dönem.
Oranı yüz üçüncü maddede yer alan tarifenin ilk gelir dilimine uygulanan oranda e, geçici vergi ödenir arkadaşlar. Gelir vergisi mükellefleri bakımından bu şekilde oran belirlenmiştir. E, gelir vergisi tarifesinde şu anda yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi yedi, yüzde otuz beş, yüzde kırk şeklinde bir e, dilimlenme söz konusu. Dolayısıyla ilk dilim yüzde on beşe tekabül ettiğine göre, denk geldiğine göre yüzde on beş oranında gelir vergisi mükellefleri bakımından geçici vergi ödenmesi gerekmektedir. Arkadaşlar, geçici vergi matrahının hesaplanmasında dönem sonu mal mevcutları kayıtlar üzerinden tespit edilebilir. Hesaplanan geçici vergi ne zaman beyan edilecek? Arkadaşlar, üç aylık dönemi izleyen ikinci ayın on dördüncü günü beyan edilir. Ödeme süresi ise on yedinci günü akşam olarak belirlenmiştir. Bakın, e, vergi usul kanunumuzda e, beyan etme, beyannameyi e, verme ile ilgili olaraktan verilmiş olan yetki kullanılmıştır. Ve bu yetki e, kullanılmak suretiyle yeni bir e, cetvel ortaya konulmuştur. Şu anda dönemi izleyen ikinci ayın on yedinci günü akşamında beyan edilip ödenmesi gerekmektedir. Bu yüz on beş e, seri numaralı vergi usul kanunu sirkülerinde yer alan bir düzenlemedir. Bu konuyla ilgili sınav öncesi başlığı altında, sınav öncesi bir başlığı altında e, bir videom var. İsteyen diğer vergiler bakımından da e, tespit edilen yeni dönemleri, yeni ödeme zamanlarını oradan tespit edebilirler. Aynı dönem içinde tevkif edilmiş bulunan gelir vergisi, yani stopaj yoluyla ödenmiş olan gelir vergisi hesaplanan geçici vergiden mahsup edilir. Elbette ki kırk ikinci madde kapsamındaki kazançlardan yapılan tevkifatlar bunun dışında tutulmuştur. Yapılan incelemeler sonucunda geçmiş dönemlere ait geçici verginin yüzde onu aşan tutarda eksik beyan edildiğinin tespiti halinde ne yapılır? Eksik beyan edilen bu kısım için R S M'ye ikmalen geçici vergi tarh edilir. Mahsup süresi geçtikten sonra kesinleşen geçici vergiler terkin edilir. Ancak gecikme faizi ve ceza tahsil edilir. Bir önceki takvim yılında altışar aylık e, yeni düzenlemeyle üçer aylık dönemler halinde tahakkuk ettirilerek tahsil edilen geçici vergi yıllık beyanname üzerinden hesaplanan gelir vergisinden mahsup edilir arkadaşlar. Mahsup edilemeyen tutar ne yapılır? Mükellefin diğer vergi borçlarına mahsup edilir. Bu mahsuplara rağmen kalan geçici vergi tutarı varsa ne yapılır? O yolun, o, o yılın sonuna kadar yazılı olarak talep edilmesi halinde mükellefe red ve iade edilir. İşin bırakılması halinde işin bırakıldığı dönemi izleyen dönemlerde geçici vergi ödenmez. Kurumlar vergisi mükellefleri bakımından geçici vergi bağlamında şunları söyleyebiliriz. Kurumlar vergisi mükelleflerince Cari vergilendirme döneminin kurumlar vergisine mahsup edilmek üzere geçici vergi ödenir. Gelir vergisi kanununda belirtilen esaslara uyulur. Cari dönemin kurumlar vergisi oranında kurumlar vergisi mükelleflerince geçici vergi ödenir. Tam mükellef kurumlar için geçerli olan esaslar dar mükellef kurumlar, kurumlara da aynen uygulanır. Dar mükellefiyete tabi kurumlarda ticari ve zirai kazançlarla sınırlı olarak ödenir arkadaşlar. Buradaki zirai kazancın gelir vergisi bakımından farklılık arz ettiğini tekrar ifade ediyorum. Dar mükellef kurumlarda ticari ve zirai kazançlarla sınırlı olarak geçici vergi ödenir. Gelir vergisi mükellefleri bakımından zirai kazançlar üzerinden geçici vergi ödenmez. Devam ediyorum. Cumhurbaşkanı e, geçici vergi oranını beş puana kadar indirmeye veya tekrar kanun seviyesine kadar getirmeye yetkili kılınmıştır arkadaşlar. Son olarak e, Vergi Usul Kanunu yüz on beş numaralı sirkülerde açıklanmış olan geçici verginin beyanname verilme zamanı ile ödeme zamanını e, tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. E, dikkat ediniz lütfen. E, son kısımda e, yer almaktadır bu. Şöyle çerçeve içerisine alıyorum. Geçici vergi birinci dönemi beyanname verilme zamanı on yedi Mayıs, ödeme zamanı on yedi Mayıs. Geçici vergi ikinci dönemi için beyanname verilme zamanı on yedi Ağustos, ödeme zamanı on yedi Ağustos. Geçici vergi üçüncü dönemi için beyanname verilme zamanı on yedi Kasım, ödeme zamanı on yedi Kasım. Geçici vergi dördüncü dönemi için beyanname verilme zamanı on yedi Şubat, ödeme zamanı on yedi Şubat. Biraz sonra bahsedeceğim muhtasar beyanname bağlamında nasıl bir belirleme yapılmış arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Muhtasar beyannamenin beyanname verilme zamanı takip eden ayın yirmi altısı olarak belirlenmiş. Ödeme zamanı da takip eden ayın yirmi altısı olarak belirlenmiş arkadaşlar. Vergi tevkifatı uygulamasından kısaca bahsetmek istiyorum. Gelir Vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesinden izah edeceğim bunları. İlk önce kimler tevkifat yapar? Bunları sıralayacağım. Gelir Vergisi Kanunu doksan dördüncü maddesinin ilk fıkrasında sayılanlar tevkifat yapar. Onlar kamu idare ve müesseseleri, iktisadi kamu müesseseleri, sair kurumlar, ticaret şirketleri, iş ortaklıkları, dernekler, vakıflar, dernek ve vakıfların iktisadi işletmeleri, kooperatifler, yatırım fonu yönetenler stopaj yapar, tevkifat yapar. Gerçek gelirlerini beyan etmeye mecbur olan ticaret ve serbest meslek erbabı stopaj yapar.
Zirai kazançlarını bilanço veya zirai işletme hesabı esasına göre tespit eden çiftçiler de stopaj yapar. Burada sayılmayanlar stopaj yapmaz. Ücretliler mesela stopaj yapmaz. Nihai tüketici dediğimiz kişiler stopaj yapmaz. Arkadaşlar doksan dördüncü maddede bentlerde sayılan ödemeleri ki avans olarak ödenenler dahil e, yaptıkları sırada yukarıda biraz önce saymış olduğumuz kişiler stopaj yapar. Nakden veya hesaben yapıl, e, yapıldığı sırada bu ödemeler stopaj yapılmak durumundadır. Peki stopaj e, aynen e, arkadaşlar geçici vergide olduğu gibi mahsuben yapılır. Bakın arkadaşlar, istihkak sahiplerinin gelir vergilerine mahsuben tevkifat yapılır. doksan dördüncü maddede on sekiz tane farklı bent, bent var. Bunlardan örnek olsun diye birincisinde ücretler düzenlenmiş. Ücretliler stopaj yapmaz ama e, yukarıda saydıklarımız ücreti öderken stopaj yaparlar. Yine serbest meslek işleri dolayısıyla bu işleri icra edenlere yapılan ödemelerden stopaj yapılır. Mesela arkadaşlar ayrıntı olacak. Noterlere serbest meslek faaliyetlerinden dolayı yapılan ödemeler stopajın haricinde tutulmuştur. Birkaç tane daha örnek verelim. Bu on sekiz bendin tamamını burada saymamız mümkün değil. Amacımız bu da değil. Örneğin arkadaşlar çiftçilerden satın alınan zirai mahsuller ve hizmetler için yapılan ödemelerden stopaj yapılır. P T T acenteliği yapanlara bu faaliyetleri nedeniyle ödenen komisyon bedelleri üzerinden stopaj yapılır. Esnaf muaflığından yararlananlara mal ve hizmet alımları karşılığında yapılan ödemelerden stopaj yapılır. İcra ve İflas Kanunu ile Avukatlık Kanunu uyarınca karşı tarafa yükletilen vekalet ücretini ödeyenler tarafından icra ve iflas müdürlüklerine yatırılanlar dahil gelir vergisi tevkifatı yapılır. Arkadaşlar söylediğim gibi bunlar çok sayıda. Örneğin e, avukatlıkla ilgili e, yapılan ekleme güncel bir husus. E, bunu avukatların vergilendirilmesi başlığı altında güncel mevzuat e, kısmında çektiğim videoda çok geniş olarak açıkladım. İsteyen arkadaşlarım e, o tevkifat uygulamasını izleyebilirler. Muhtasar beyannamenin verilme zamanı Gelir Vergisi Kanunumuzda şu şekilde düzenlenmiştir. doksan dördüncü madde gereğince vergi tevkifatı yapmaya mecbur olanlar bir ay içinde yaptıkları ödemeler veya tahakkuk ettirdikleri karlar ve iratlar ile bunlardan tevkif ettikleri vergileri ertesi ayın yirmi üçüncü günü akşamına kadar beyan etmeye mecburdurlar. Ödeme veya tahakkukun yapıldığı yerin bağlı olduğu vergi dairesine bildirmeye mecburdurlar. Evet.
Yıl sonlarında tahakkuk ettirilen mevduat faizlerinden kesilecek vergilerin bildirilmesi için bu süre bir ay uzatılır. Arkadaşlar biraz önce bahsettiğim gibi yüz on beş seri numaralı vergi usul kanunu sirküleri uyarınca buradaki yirmi üçü yirmi altı olarak anlamamız gerekiyor. Aynı belediye hudutları içinde muhtelif yerlerde yapılan ödeme ve tahakkuklar ile bunlara ait vergilerin bir merkezden bildirilmesi caizdir. Arkadaşlar muhtasar beyannamenin e, üçer aylık dönemler itibariyle verilmesi de mümkündür. Hemen belirtelim. Zirai ürün bedelleri üzerinden tevkifat yapanlar bu uygulamanın dışında tutulmuştur. Bunlar hariç olmak üzere çalıştırdıkları hizmet erbabı sayısı on ve daha az olanlar için getirilmiştir bu uygulama. doksan dördüncü maddeye göre e, yapacakları tevkifatla ilgili muhtasar beyannameleri bu kişiler bağlı bulundukları vergi dairesine önceden bildirmek şartıyla her ay yerine üç ayda bir verebilirler. Bu aylar Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim ayları şeklinde tespit edilmiştir kanunda. Bu ayların yirmi üçüncü günü akşamına kadar verebilirler. Ki buradaki yirmi üçü de biraz önce belirttiğim gerekçeyle yirmi altı olarak anlamamız gerekmektedir. Üçüncü sorumuza evvela ne istendiğini öğrenerek başlayalım. Buna göre sermaye piyasası araçları yönünden her iki gelir unsuru arasındaki ayrım neye göre yapılmıştır? Sorunun gövdesinde bu var. O halde neyi arayacağız? Sermaye piyasası araçları yönünden iki farklı gelir unsuruna girme söz konusu imiş. Bu ayrım bir gelir unsurunda olma ya da diğerinde olma bakımından yapılan ayrım neye göre yapılmıştır? Bunu aramaya çalışalım yukarıdaki paragrafta. yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nda yetmiş beşinci maddenin bir on altıncı bentlerinde sayılanlar dışında sermaye piyasası kanunu hükümlerine göre ihraç edilen her türlü sermaye piyasası araçlarından elde edilen gelirler menkul sermaye iradı sayıldığı halde, bakın burada bir gelir unsuruna yer verildi. Menkul sermaye iradı sayıldığı halde dedi. Haldeden sonra başka bir e, husustan bahsedecek. Devam edelim. Menkul kıymetlerin veya diğer sermaye piyasası araçlarının elden çıkarılmasından sağlanan kazançlar değer artışı kazancı olarak gösterilmiştir. Şimdi diğer gelir unsurunu bulduk. Değer artışı kazancı. Arkadaşlar, Buradaki ayrım, dikkat ederseniz e, şu cümleye dikkat ediniz. Yukarıdakini okuyorum. Sermaye piyasası kanun hükümlerine göre ihraç edilen her türlü sermaye piyasası araçlarından elde edilen. Burada menkul sermaye iradı e, olduğu kabul edilmiş. Şuraya dikkat ediniz. Sermaye piyasası araçlarının elden çıkarılmasından sağlanan. O halde aşağıda elden çıkarma var. Değer artışı kazancı olacak o zaman. Bu durumda e, A seçeneğine bakalım. Sermaye piyasası araçlarından elde edilme, bu araçların elden çıkarılmasından sağlanma, cevabımız A olacak. Diğer seçeneklere bakalım arkadaşlar. B seçeneğinde devamlı arizi olarak elde edilme var. Bu gerçekten önemli bir ölçüdür arkadaşlar. Ancak sorumuzun konusu bu değil. C'de ticari işletmeye dahil olma, olmama var. D'de ticari faaliyete bağlı bulunma, bulunmama. E'de faaliyeti durdurulan, faaliyetine devam eden bir işletme tarafından elde edilme şeklinde ölçüler konulmuş. C, D ve E'deki ölçüler hakkında aşağıda bilgi vermeye çalışacağım. Tekrar ediyorum, cevabımız A seçeneğidir. Ancak bu ölçüler sorumuzun konusu olmamakla beraber başka bir yerde önünüze gelebilecek ölçülerdir. Gelir Vergisi Kanunu'ndan bahsediyoruz. Bu kanunun yetmişinci maddesinde yazılı mallar ve haklar ticari veya zirai bir işletmeye dahil bulunduğu takdirde bunların iratları ticari veya zirai kazancın tespitine müteallik ilişkin hükümlere göre hesaplanır. Tüccarlara ait olsa dahi işletmeye dahil bulunmayan gayrimenkullerle haklar hakkında bu bölümdeki, yani gayrimenkul sermaye iradı ile ilgili bölümdeki hükümler uygulanır. Bu durumda ticari kazançla gayrimenkul sermaye iradı arasındaki ayrımda işletmeye dahil bulunup bulunmama önem arz etmektedir arkadaşlar. Gelir Vergisi Kanunu'ndan bahsediyoruz yine. yetmiş beşinci maddesinde yazılı iratlar, yani menkul sermaye iratları, bunları sağlayan sermaye sahibinin ticari faaliyetine bağlı bulunduğu takdirde ticari kazancın tespitinde nazara, yani göz önüne alınır. Burada da arkadaşlar menkul sermaye iradı ile ticari kazanç arasındaki e, ayrımda e, ne dikkate alınıyor arkadaşlar? Ticari faaliyete bağlı olup olmadığı dikkate alınıyor.
Mükerrer sekseninci maddesine göre Gelir Vergisi Kanunu'nun faaliyeti durdurulan bir işletmenin kısmen veya tamamen elden çıkarılmasından doğan kazançlar değer artışı kazançlarıdır. Bakın burada işletme ne olmuş? Faaliyetini durdurmuş. Faaliyetine devam etse idi, ticari bir işletmenin kısmen veya tamamen satılmasından veya ticari işletmeye dahil amortismana tabi iktisadi kıymetlerle birinci fıkrada yazılı hakların elden çıkarılmasından doğan kazançlar ticari kazanç sayılırdı ve bunlara ticari kazanç hakkındaki hükümler uygulanır idi. O halde e, faaliyeti durdurulan bir işletmenin kısmen veya tamamen elden çıkarılmasından doğan kazanç değer artışı kazancı iken faaliyetine devam eden ticari bir işletmenin kısmen veya tamamen satılmasından doğan kazançlar ticari kazanç sayılıyor. Bu durumda e, faaliyetin durdurulması ya da faaliyete devam edilmesi bu iki kazanç türünün ayrımında önem arz etmektedir. Yani değer artışı kazançları ile ticari kazanç arasındaki farkın ayrımında kullanılmaktadır. Arkadaşlar şu an itibariyle üç tane benzer sorunun çözümünü yaptık. iki bin yirmi İdari Hakimlik sınavında Türk Vergi Sisteminden iki adet soru gelmiştir. Bunlardan birisi gelirin unsurlarından, ticari kazançtan, diğeri geçici vergiden çıkmıştır. Bu iki soruya karşılık olmak üzere benzer üç tane soru üretmiş ve çözmüş durumdayız. Bu üç soruyu iki video çekimi içerisine sığdırdık. Bir genel değerlendirme, analiz yapacak olursak şunları söylememiz gerekiyor. Gelirin unsurlarından gelecek soruların doğru çözümünde elimizdeki anahtar bunların evvela tanımını bilmek ve devamında Gelir Vergisi Kanunu'nda ayrıntılı olarak sayılmış olan unsurları da ezberlemektir. Birinci soruyla ilgili olarak açıkladığım çözümlerde arkadaşlar bu işi ayrıntılı, geniş olarak yaptım. Yani gelir unsurlarının her birini Gelir Vergisi Kanunu'ndaki gibi tanımladım. Daha sonra e, geçici vergi, tevkifat, stopaj gibi Türk vergi sisteminde yer alan bazı kavramlar var. Bunların yorumlanabilmesi, ileride gelecek soruların bu yorumlar vasıtasıyla çözümlenebilmesi için ilgili kanun metni anlaşılana kadar okunmalıdır. Mesela tevkifatla ilgili doksan dördüncü madde, geçici vergi ile ilgili Gelir Vergisi Kanunu'nun ilgili maddesi okunmalıdır. Arkadaşlar, Ben burada bunu da yaptım. İleride bu konularda tekrar soru geldiğinde şüphesiz ki birinci ve ikinci videoyu dinlemek, birkaç defa dinlemek gerekirse işinize yarayacaktır. Birinci videoda şu soruların cevabını verdim. Gelire giren kazanç ve iratlar nelerdir? Ticari kazancın tarifi nasıl yapılmıştır? Hangi kazançlar ticari kazanç sayılır? Zirai kazanç ve zirai faaliyetin tarifi nedir? Ücretin tarifi nasıl yapılmıştır? Hangi ödemelerde ücret sayılır? Serbest meslek kazancı nasıl tarif edilir? Serbest meslek faaliyeti nedir? Serbest meslek kazancı ile ücret ve ticari kazancın ayrımı nasıl yapılır? Serbest meslek erbabı nasıl tanımlanabilir? Kimler serbest meslek erbabı sayılırlar? Gelir vergisinden muaf tutulabilen serbest meslek erbabı hangileridir ve bu muafiyetin şartları nelerdir? Devam edelim. Birinci videoyu dinleyen arkadaşların gayrimenkul sermaye iradının tarifi nasıl yapılır? Bunu e, bilebilmesi lazım, söyleyebilmesi lazım. Hangi mal ve hakların kiraya verilmesinden elde edilen iratlar gayrimenkul sermaye iradıdır? Menkul sermaye iradı nasıl tarif edilir? Gelire giren diğer kazanç ve iratlar nelerdir? Hangi mal ve hakların elden çıkarılmasından doğan kazançlar değer artışı kazançlarıdır? Elden çıkarma deyimi neyi ifade etmektedir? Değer artışı kazançlarında istisna uygulanması nasıldır? Vergiye tabi arizi kazançlar nelerdir? Arizi kazançlarda istisna uygulanması nasıldır? Birinci videonun sonucunda bütün bunların cevabı verilmiş olduğundan arkadaşların bu sorulara cevap verebilir bir durumda olması gerekir. İkinci videoda yaptığımız çekimlerde şu hususlara değindik. Kimler geçici vergi öder? Geçici vergi ödemeyenler kimlerdir? Hangi hükümler dikkate alınarak bu vergi ödenir? Geçici verginin dönemi nedir? Gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri bakımından oran nasıl belirlenmiştir? Geçici verginin beyanı ve ödemesi nasıl belirlenmiştir? Yapılan incelemeler sonucunda geçmiş dönemlere ait geçici verginin eksik beyan edildiğinin tespiti halinde hangi işlemler yapılır? Tahsil edilen geçici vergi nasıl mahsup edilir? Hangi sürede mükellefe red ve iade edilir? Kurumlar vergisi mükellefleri hangi esaslar uyarınca geçici vergi öderler? Şimdi arkadaşlar bu hususların tamamına çözümler sırasında değindim. Bunların çoğunu hatırlayabilmiş olmanız lazım. Tamamını hatırlamak için de tekrar etmeniz lazım arkadaşlar. Kimler, hangi kişi ve kurumlar tevkifat stopaj yapar bunu izah ettim.
Tevkifat yapılan ödemelere verilen örneklerden e, bahsettim. Aylık muhtasar beyanname hangi sürede verilir? Üç aylık muhtasar beyanname hangi sürede verilir? Bunları izah ettim. Son olarak üçüncü soru bağlamında gelir unsurları arasındaki ayrımın neye göre yapıldığına dair bazı açıklamalarda bulundum. Tüm bunların söylediğim gibi ilk önce anlaşılması, daha sonra hafızada tutulması gerekmektedir. Tabii ki tekrarla başarılabilir bu. Yapılan açıklama ve analizlerin faydalı olmasını diliyorum.